Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kitapları veya Cübbeli Ahmet Hoca'nın anlatımları ile değil, Adnan Oktar Harun Yahya Külliyatı vesilesiyle anti-Darwinist, anti-materyalist, anti-komünist bir Türk gençliği yetişti. Sayın Adnan Oktar tarafından kaleme alınmış 73 dile çevrilen 300'den fazla eser, bu eserler kaynak alınarak hazırlanan ve aylık ziyaret sayısı 50 milyonu aşan 1000'in üzerindeki internet sitesi, binlerce iman hakikati, Kur'an mucizesi belgeseli ve TV programı, binlerce makale ve canlı televizyon yayınları, 5000'in üzerinde yaratılış gerçeğini bilimsel deliller ile anlatan konferans, 10 yıllardır Türkiye ve Avrupa'da düzenlenen binlerce fosil sergisi olmasa, bugün Darwinist materyalist komünist ideoloji altında paramparça olmuş bir Türkiye olacaktı. Bugün Türk gençliği Darwinizmi reddediyor, materyalizme bilimsel olarak karşı çıkıyorsa, bu Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının etkili imani faaliyetleri sayesinde oldu. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları milli ve imani çalışmaları ile gençlere ulaşamamış olsaydı, Türkiye, Osmanlı'dan itibaren empoze edilmek istenen Darwinist anlayışın pençesinde yerle bir olacaktı. Modern tarzları ile gençlere ulaşarak milli şuura sahip dindar bir nesil yetişmesine vesile olmak Sayın Adnan Oktar'a nasip oldu.